Dostlar, 1000 abone özel videosuna hoş geldiniz demek istiyorum. Hem Discord'da hem de YouTube topluluk kısmında yaptığım anket sonucunda sizlere kulak vermek istedim ve ne istediğinizi sordum sizlere. Yaklaşık galiba 300 veyahut ona yakın bir sayıda kişi oy kullandı ve bu çoğunluk Teutonic Order ile veyahut Türkçesiyle Töton Şövalyeleri ile Moğol İmparatorluğu'na gitmemi söyledi, istedi. Neyse, çok da fazla uzatmadan hemen hazırlıklarımızı yapalım ve başlayalım istiyorum. Öncelikle buradan rival olarak bir Polonya'ya bakalım. Kimler rival almış? Biz de ne yapıyoruz? Polonya'yı düşman olarak seçiyoruz. Litvanya aynı şekilde. Normalde Danimarka burada genellikle bizimle ittifak olmak istiyordu ama nedense şimdi olmuyor. Neyse, dert değil. Bir şekilde yolunu bulacağız. Şimdi öncelikle bir tane Seize Land'imizi atalım. Estate'lerimizi halledelim. Estate'lerimizi hallettikten sonra da geri dönelim istiyorum. Şimdi dostlar, tabii ki de burada %5'lik bir Crownland'e ve bir Stability'ye daha ihtiyacım olduğu için ilk başlarda artı 1'i vermedim ve Advisor cost'ları düşüren privilege'ları da vermek aslında bana artık çok mantıklı gelmiyor. Çünkü neden? Bunu %25'ten 15'e düşürdüler veya %20 idi. O yüzden vermeyebilirim. Durumsal olarak tabii ki de bu değişiklik gösterecektir. Advisor'larımızı da tutalım hemen. Tamamdır. Şimdi Macaristan'la ne dedik? İttifak olacağız dedik zaten. Hemen bir tane de paralı asker ordusu tutacağız tabii ki de ama öncelikle ben şu Slacken Recruitment'ımı açayım. Ardından geleyim buradan 4 tane daha piyademi basacağım. Bir de geleyim dostlar. Slacken Recruitment'ımız bittikten sonra paralı asker ordusu da aynı şekilde tutacağız. Şöyle Livonya ile de aynı şekilde ittifak olalım istiyorum. Bütün filomuzu Hunt Pirates yapalım Baltık Denizi'nde. Çünkü bildiğiniz üzere burada Gotland var ve Gotland bizim kıyılarımızı yağmalayabilir. Biz de buna engel olmak istediğimiz için tabii ki de bu filomuzu da göndereceğiz efendim. Şu anda yapmamız gereken şey ne? Avusturya ile ilişkimizi geliştirmek olacaktır. Avusturya ile ilişkimizi geliştirirken bir yandan da Livonya ile de aynı şekilde ilişkimizi geliştireceğiz ki görev ağacımızdan devam edebilelim ve Livonya'yı kendi vasalımız haline getirebilelim. Şimdi bununla Livonya ile ilişkimizin 150 olması gerekiyor. Avusturya ile de 100 olması gerekiyor. Şu Expand Our Army görevini tamamlamayacağım şimdilik. Neden? Çünkü bu sadece 25 yıllığına. Savaş açmadan hemen önce bunu alacağız ki dostlar, bu olabildiğince uzun süre ülkemize yarar sağlasın.
1449'a kadar zaten elimizden geldiğince Livonia'yı vasallamaya çalışacağız. Ve sonrasında geleceğiz, Novgorod'a saldıracağız. Ki böylelikle Moskova'nın da önünü tıkamış olabilelim. Hatta şurada Nobility influence'ımızı yükseltmek için bir de Right of Council vereceğim burada. Ki şuradan da bir tane general alabilelim. Bir yandan tabii 1449'a kadar da Macaristan'la da Curry Favors yapmamız lazım ki o da bizimle Polonya Savaşı'na gelsin. Çünkü ne kadar fazla ittifak bulabilirsek, ne kadar fazla ittifakımız olursa bu savaşta o kadar rahat edeceğiz. Genel olarak hiçbir ittifaka da ihtiyacınız yok. Ama yine de ne olur ne olmaz diye ben Macaristan'la da Curry Favors yapacağım. İlişkilerimiz gelişti. Şimdi Seek Imperial Protection diyelim. Hatta şöyle bir şey daha yapabilirsiniz. Alttaki seçeneği de seçebilirsiniz. Alttaki seçeneği seçelim. Ekstradan Military Power almış oluruz. Onun dışında şu Livonian Alliance görevimizi de alalım. Ve onlara da aynı şekilde vasalımız olmaları için bir tane teklif yollayalım. Ki kendileri de bizim vasalımız olmuş oldu böylelikle. Şöyle şu iki toprağı da seçeceğim Vital Interest olarak. Böylelikle Livonia'da gelip burada Novgorod için claim atacaktır. Hatta şöyle yapalım. Polonya-Litvanya savaşını öncelikle halledelim. Ardından gelip zaten burada Novgorod'da da savaş açıp kendilerinden de elimizden geldiğince toprak alabiliriz. Abi dostlar, burada kartlarınızı biraz daha düzgün oynamanız lazım ki kendinizi hem Moskova ile hem de Great Horde'da bir şekilde komşu haline getirmeniz lazım. Böylelikle en kısa zamanda da Moğol İmparatorluğu'nu Teutonic Order'la beraber kurabiliyorsunuz. Herhangi bir ders sıkıntı çekmeden. Tabii ki de burada dediğim gibi alacağınız toprakları düzgün seçmeniz lazım. Elimizden geldiğince en kısa yoldan gitmeye çalışacağız tabii ki de. Polonya burada sadece Brandenburg'da ittifak olmuş. Bu da bizim işimize gelir. Ki gördüğünüz gibi dostlar, Moldova henüz burada Polonya'nın vasalı olmadı. Eğer ki olur da Macaristan'ın vasalı olursa bizim işimizi bir hayli kolaylaştıracaktır. Bu arada yılda 1449 oldu. Birkaç ay sonra bir tane daha Seize Land'imizi atabileceğiz. Gelelim hatta bir tane de Free Company'mizi tutalım şurada. Şu kale bakımlarımı da açacağım. Zaten az kaldı Polonya ile barışımızın bitmesine. Bir tane daha Seize Land'imizi attık. Ardından bir tane de stability'mizi basalım. Gelelim buradan Handle the Confederation yapalım. Ve gördüğünüz gibi artık patlamayacağız herhangi bir şekilde. Bir tane de general çekelim şuradan. Nasıl bir general geldi? Bayağı da kötü gelmiş ya. Tamamdır dostlar. Her şeyimizi hallettik. Polonya ile olan barışımız da bitti. O halde ne yapacağız? İlk önce şunu alacağız. Ardından gelelim bunu da alalım ve Polonya'ya artık savaş açabiliriz. Nereye için açalım hatta? Dobrizan için savaşımızı açalım. Macaristan'ı çağıracağım burada savaşa. Bu arada Polonya ile de bir tane Build Spy Network kurmayı unutmayın. Ben unuttum. Bayağı da bir sıkıntısını çekeceğiz şu anda bu işin. Şimdi burada tek yapmamız gereken şey özellikle savaş hedefimizi ele geçireceğiz.
Ardından elimizden geldiğince adamın kalelerini de kuşatmaya çalışacağız. Burada zaten ordularınız çok güçlü olacağı için dostlar herhangi bir şekilde ben sıkıntı çekeceğinizi düşünmüyorum. Ama elinizden geldiğince burada yapmanız gereken şey küçük ordu stacklerini yenmeniz gerekiyor. Eğer ki büyük ordu stacklerine karşı savaşmaya çalışırsanız büyük ihtimalle zaten yenileceksiniz. Yani gördüğünüz gibi zaten stack wipe oldu bir tane ordusu. Bohemia'da Brandenburg'a burada savaş açtı. Yani bu da ne manaya geliyor? Çok yakın bir zamanda Brandenburg savaştan çıkacaktır. Bu toprakları kuşatmaya başlayalım istiyorum. Güzel, bu arada military teknoloji 4'ümüzü de almış olduk. Yani bu da ne manaya geliyor? Ordularımız çok daha güçlü şu anda. Hatta Macaristan'a bir de burada emir vereceğim buraları kuşatması için. Şu bloku kuşata duralım. Bir yandan da gelelim diğer ordularımızla da en azından biraz biraz Carpet Siege yaparsak daha hızlı savaş skoru da kazanmış oluruz. 15 Army Tradition, Become Manpower, Morale of Army vesaire vesaire. The Rise of the Knights. Güzel. Poznan'ı da bize devretti kendisi. Hatta ben burada Brandenburg'u da savaştan çıkartacağım. Böylelikle çok daha fazla savaş skoru kazanmış olacağız. Neden? Çünkü Berlin'i veya Brandenburg'u kuşatmamıza gerek yok. Bu arada Janos Hunyadi savaş <laughs> kaybetmedi şu ana kadar. Yani Janos Hunyadi'den kastım Macaristan'ın ordusu. Şöyle Varşova'ya doğru ilerlemek istiyorum ben. Özellikle zaten burada Polonya'yı kuşattığınızda yeteri kadar savaş skorunuz olacak. Brandenburg elendi bile. Evet, adaya ilk veda eden kişimiz Brandenburg oluyor. Güzel, Plok kuşatması da bitti. Azıcık da bir müzik açmak istiyorum. Tıngır tıngır arkada çalsın ya o. Güzel, Varşova kuşatması da bitti. Özellikle şu Krakow düşerse ki kendisinin başkenti bildiğiniz üzere bayağı rahatlamış olacağız. O bir tane de stability gelmiş oldu. Güzel, Krakow kuşatması bittiğine göre buradan da devam edebiliriz. Bu arada anlaşmayı yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Burada aslında ben şu iki toprağı almak istemiyorum. Onun yerine nasıl bir şey yapsak diye düşünüyorum şu anda. Alabildiğimiz kadar para alsak. Şimdi o zaman öncelikle ne yapalım? Şöyle bir hat çekelim istiyorum ben. Şu görevimizi bir yapalım. Şimdi buradan Crusader Path'i seçeceğiz dostlar. Çünkü Moğol İmparatorluğu'na gidiyoruz. Şimdi burada ne yapacağız dostlar? Öncelikle geleceğiz. Moskova'dan bir tane Build Spy Network almamız lazım. Tabii ki de dostlar uzun bir süreç olacağı için tek bir güne ait olmayabilir. Yani bir gün, iki gün, üç güne kadar çıkma ihtimali var bu kaydın. Ama tabii ki de ben elimden geldiğince bunu hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağım ki videoda daha kısa olsun istiyorum. Şu an Moskova'ya da biraz biraz claim'imizi atalım istiyorum ki. Çünkü bir sonraki savaşımız dostlar sizlere söylediğim gibi Moskova'ya karşı olacak. Güzel, bu arada ilk Government Reform'umuz da açıldı. Şimdi dostlar benim burada normalde ilk Government Reform olarak Teutonic Order'a aldığım External Missions. Ama Mission of Protection'da gene aynı şekilde güzel. Neden? Çünkü dostlar bu toprakları sizin Katoliğe konvertlemeniz gerekiyor ki görev ağacınızdan devam edebilin. Çünkü gördüğünüz gibi birçok toprağı size burada Katoliğe çevirin diye görev veriyor size. Papa ile bir ittifaklığımızı kuralım istiyorum.
Tamamdır. Şimdi artık ordu bakımlarımızı da fullleyelim istiyorum. Ordu morallerimiz bir yükselsin iyice. Ardından geleceğiz burada Moskova'ya savaş açacağız. Neden Riga'nın yanında bekliyorsun diye soracaksanız da eğer gördüğünüz gibi kendisi bir tek zaten Riga ile ittifak. Ingermanland için açalım savaşımızı, çok da dert değil. Ama özellikle şu toprağın kuşatılması harbi büyük bir dert olacak bize. Bu arada güzel, şöyle ufak çarpışmaları kazana kazana adamın ordusunu neredeyse erittik yani. Bakalım hatta ne kadar ordusu kalmış. 23K'lık bir ordusu kalmış. Hatta biz military teknoloji 5'imizi açtığımızda çok daha rahat edeceğiz diye ümit ediyorum. Ingermanland'ı bir ele geçirelim. Bayağı bir savaş skoru zaten kazanacağız buradan. Şöyle Novgorod'a doğru ilerlemek istiyorum. Özellikle burada kuşatabildiğimiz kadar kale kuşatırsak bayağı iyi olacak. Güzel, military teknoloji 5'imizi de açtık. Güzel, Novgorod kuşatması da zaten bitti. Şimdi burada Riga'yı acaba savaştan çıkartabiliyor muyuz ki çıkartabiliyormuşuz. Bakalım, eğer ki Moskovi biraz daha buralarda takılırsa bu arada bütün ordularımla gidip vuracağım kendisine. Ben de sadece onu bekliyorum yani. Ve öyle de yaptı. Tamamdır, şöyle ordularımızı bir Rijev'de toplayalım. Yani bu kadar az kayıplı bu kadar fazla kayıp verdirdiğimize göre de kendisi zaten birazdan pes eder dahi. Bu arada bir yandan da Ryazan'da da Build Spy Network'ümüzü alalım. Aa, güzel, bu arada Danzig'de de Faceting Event'ini tetikletmiş olduk. Her savaşta genişleyeceğiniz için dostlar burada alacağınız borçlar da aynı şekilde büyüyecek. Oo, bu arada güzel. Şuradan 100 Tradition'la bir tane de general çekelim derken generale bak. Şöyle gidelim bir Novgorod'a vuralım. Bu kaleyi özellikle kaybetmek istemiyorum. Çünkü bu bize bayağı bir savaş skoru veriyor. Özellikle şurada bir level fortları yani kaleleri kuşatmak yine aynı şekilde çok kolay olacak ve bize bayağı da bir savaş skoru sağlayacak kendisi. Bakalım eğer ki şu iki kale birden düşerse kendisi büyük ihtimal zaten pes edecektir. Güzel, Moskova kuşatması bitti bile. Ha güzel, bu arada Rostov kuşatması da bitti. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bu savaşı daha uzatmamıza gerek dahi olmayabilir. Çünkü %94'lük bir savaş skorumuz var şu anda. Bakalım. Gerek dahi yokmuş. Şimdi tabi burada bakalım. Yani Mozask'ı almasak da olur. Özellikle ama Moskova'yı almak büyük bir avantaj sağlayacak. Neden? Çünkü aynı şekilde Moskova'nın da belini bayağı bir bükmüş olacağız. Özellikle aldığımız şuradaki topraklarla beraber. Tamamdır, o zaman şöyle yapalım. Daha fazla manpower'ımızı zaten harcamamıza gerek yok. Polonya ile olan barışımız ne zaman bitiyor bir ona bakalım. 1468 tamamdır. Yani Ryazan Savaşı'nı da halledebileceğiz. Hatta Tver'i de aradan çıkartabiliriz. Tamamdır. Burada aynı şekilde Ryazan'a da savaş açalım istiyorum dostlar. Burada Tver Moskova tarafından garantilenmiş. Burada Great Horde'u ekstradan savaş lideri yapmayacağım dostlar. Çünkü yaparsam harbiden altından kalkamayabilirim. Hatta en iyisi mi ben şurada bir tane daha paralı asker grubu tutacağım. Grand Company'miz de çıksın zaten. Çok rahatlıkla bu savaşı götürebiliriz. Hatta burada şöyle bir avantajımız olmuş olacak. Moskova ile barışımızı sıfırlamış olacağız dostlar. Yani bu da ne manaya geliyor? Kendisine 5 yıl sonra Yeniden savaş açabiliriz. Şöyle Tula için savaşımızı açalım istiyorum. Burada ne yapacağız? Hemen Moskova'nın üzerine odaklanacağız ki kendisini savaştan çıkartabilelim. Burada adamlar gelip zaten bizim topraklarımıza odaklanacaklardır. Gelip de bizim ordularımızı zaten yenmeye kalkmazlar. Ama tabii ki de bizim bu savaşı 1468'e kadar bitirmemiz gerekiyor dostlar. Bunu da unutmayalım. Çünkü sonrasında Litvanya ve Polonya ile de savaşacağız. Yaroslav'ı kuşatırken de bir yandan da Carpet Siege yapalım. Böylelikle kendisini çok daha erkenden savaştan çıkartabiliriz. Hatta birkaç tane kalesi düştükten sonra kendisi zaten savaştan çıkacaktır bile. Lan şu kaleler de ne düşmez kalelermiş be kardeşim. Hadi ya. Güzel. Hele şükür ki Moskova'yı da White Peace'le savaştan çıkartabiliyoruz. White Peace'le çıkartacağım dediğim gibi burada. Hani herhangi bir şey almamıza gerek yok ki böylelikle 5 sene sonra kendisine yeniden savaş açabilelim. Tver'i zaten aneksleyeceğiz dedik. Bakalım koalisyona. Koalisyondaki devletler zaten barışta olduğumuz için onlar herhangi bir şekilde bize bir sıkıntı da çektirmeyecekler. Hadi Moskova gene iyisin. Seni de bu haraç ödeme belasından kurtarmış oldum. Şimdi burada Great Horde'un aslında bakalım Özbek ve Akkoyunlu ittifakını bozsak kaçta bitecek bizim barışımız? Bir ona bakmamız lazım. 1470. 7 senelik barış. Yani aslında gayet de güzel. Hatta dostlar şöyle bir şey bile yapabiliriz. Video başında sizlere söylediğim gibi. Bunu da aynı şekilde 3 bölümlük kısa bir seriye düşürebiliriz. Bunu da aynı şekilde yorumlarda belirtirsiniz. Şimdi şöyle bir şey de sorabilirsiniz. Abi, kardeşim, dostum, sen bu videoyu atmış olduğunda zaten ya tek parçalık olacak ya da seri olacak. Yani bunu nasıl yapacağız biz diye. Şöyle yaparız abi. Ben ilk parçasını atarım. Videonun tamamını izleyenler zaten yorumlarda belirtir. Ben de aynı şekilde geri kalan partı tek kısımda mı atacağımı yoksa bölüp mü atacağımı kararlaştırmış olurum kafamda. Böylelikle bu işi de halletmiş oluruz tabi. Polonya'ya özellikle bir tane Build Spy Network atmamız lazım zaten. Çünkü kendisini aneksleyebilecek miyiz tek savaşta? %158. Macaristan'ı bloklarız yani buradan. Litvanya'dan da alacağımız toprakları aldığımızda görevlerimizi tamamlamış oluruz zaten. Bu arada şuradaki 6 şoklu general cidden fark ettiriyor. Yani 3K 4K ile az önce 12K falan ordu yendim. Şu Belcemen kuşatması biterse şuradaki 12K'lık paralı asker ordumu sileceğim. Bakalım kabul ediyor musun? Ediyorsun bile. Tamamdır, o halde şöyle yapalım. Gelelim buradan Ryazan'ı da aneksleyelim istiyorum. Şöyle Ryazan'ı da aneksleyelim istiyorum. Bakalım koalisyona. Yani gördüğünüz gibi koalisyona katılacak olan devletler zaten yok olan devletler şu anda. O yüzden bir problem, dert tasa yok. Güzel, şu ilk idea grubumuzu da açtığımıza göre acaba şimdi buradan ne açsak diye düşünüyorum ben ama. Yani normalde burada quantity açardım ben.
Veyahut Divine Idea açardım ama yani Fire Damage Received veya Moral Damage Received şu anda çok da işimize yarayacak şeyler gibi gözükmüyor gözüme. Hatta şöyle bir şey bile yapabiliriz ya. Şuradan ben diplomatik idea açayım dostlar. Daha fazla toprak alabilmiş oluruz böylelikle savaşlarda. Çünkü ordumuz zaten şu anda çok güçlü. Sayısını arttırmamıza şu anlık ihtiyacımız yok. Çünkü zaten savaşacağımız devletlerin maksimum ordu sayısı 20K 30K. Şu anlık Livonya'yı anexlemekle uğraşmayacağım bu arada. Neden hala daha anexlemedin diye sorarsanız. Hatta Macaristan'la yeteri kadar favor'ımız varsa Favor'dan Break Alliance da yapabiliriz Litvanya. Hatta öyle yapalım. Curry Favors'ı kasalım. Bu arada aslında bir yandan da yeni ittifaklıklar da bakabiliriz ya. Fransa mı? Ne diyorsun ya? Tabii şu toprakları korulamak bayağı bir işkence olacak bizim için ama ya en azından ilk 20 senemizi çok verimli geçirdik. Bu arada dostlar görevlerinizden harika bir Clergy Privilege'i geliyor. Missionary Strength vs Heretics artı %2. Yani bu da ne manaya geliyor? Buraları konvertlemeye çalıştığınız zaman çok daha rahatlıkla zaten konvertleyeceksiniz. Tabii ki de özellikle şimdi buradan ikinci ID olarak yani Religious seçerseniz çok daha rahatlayacaksınız veyahut üçüncü ID olarak da Religious seçebilirsiniz. Özellikle şurada Flexible Negotiations veyahut Flexible Negotiation yanlış söyledim. Onu aldığımızda alabileceğimiz toprak sayısı aşırı artacak. Polonya ile barışımız bittiği için kendisine savaşımızı açtık. Ne yapacağız? Gideceğiz sadece burada Carpet Siege uygulayacağız. Ha, biraz koalisyon kurulabilir. Dert değil o. Zaten dostlar bu savaş beklediğimden çok daha kısa sürecektir. O yüzden zaten çok da bir şey göstermeye gerek yok. Mümkünse şurada ama adamdan önce bu topraklara ben oturayım ki kendisi de buraları ele geçirmesin. Burada çünkü dostlar Bohemia da aynı şekilde Polonya savaş ilan etti. Şimdi mümkünse ben aslında şöyle yapsam bakalım ne kadarlık bir koalisyon. Aslında bayağı da bir sert koalisyon var burada. Bu arada Litvanya'da Macaristan'la ittifaklığını bozmuş veyahut Macaristan Litvanya ile ittifaklığını bozmuş. Tamam. Gayet işime gelir. Şurada Zemai Trivile'ye savaşımızı açalım. Dediğim gibi burada bayağı bir koalisyon kurulacak. Yani bayağı bir devlet koalisyona katılacak. Ama zaten koalisyonsuz ne zaman bir videomuz oldu ki? Böyle düşünmek lazım. Hadi bakalım şura biterse artık barışımızı yapabileceğiz. Barışımızı yaptıktan sonra da zaten sadece Litvanya'nın üzerine odaklanabiliriz. Güzel, blok kuşatması da bitti. Dostlar burada mümkünse Polonya beyaz bayrak verene kadar ben barış yapmayacağım. En azından sene sonuna kadar veyahut kendisi beyaz bayrak çekene kadar bekleyelim ki koalisyona katılacak olan devlet sayısı da azalmış olsun. En azından şu savaşta biraz bir yol kat edelim. Sonrasında zaten kendisini de savaştan çıkarmış oluruz. Bu arada Macaristan'la da boşu boşuna Curry Favors yapmış olduk yani. Yani gördüğünüz gibi 1470'e kadar beklersek çok daha az devlet olacaktır bu koalisyonda. Şöyle Vilnius'u da kuşatalım istiyorum. Özellikle şu anda ordularımı çok da birbirinden ayırmamaya çalışıyorum. Olur da burada Polonya veyahut Litvanya ordularıyla karşılaşırsam Küçük ordu stacklerim hemen hemen stack wipe'ını yiyecektir. Vilnius kuşatmamız bitti. Tamamdır. Şöyle bir barış anlaşması yapsak. Daha 53 dukat. Daha ne isteyelim ki? Şimdi tek yapmamız gereken şey ne? Litvanya'nın üzerine odaklanmak bütün gücümüzle. Şöyle ilerleyelim. Güzel. Lübna'yı kuşatması da bitmiş oldu. Şu core'larımızın tabii ki de bitmesi lazım. Çünkü overextension'ımız %132'lere fırladı. Özellikle bu savaş bitmeden şuraların core'lanması biterse bayağı hoş olacak. Burada Litvanya'yı aslında pes ettirebilirsek çok güzel olacak. Çünkü çok fazla şey alabileceğiz kendisinden. Ki bundan sonra da zaten odaklanmamız gereken tek şeyler Kazan, Great Horde gibi Horde devletler. Güzel, bu arada bir tane daha Government Reform'umuz gelmiş. Ne alabiliriz ona da bir hemen bakmak istiyorum. Şimdi Education of the Missionaries'i yani alsak bayağı güzel olur. Neden? Çünkü Missionary Strength artı %2 veriyor bu bize. Ama bir yandan da Education of the People var burada. Yani hepsi aslında baktığınız zaman bayağı güzel. Ama ben burada Education of the Missionaries'i tercih edeceğim ki şu toprakları da convertleyebilelim. Kazan'a da burada Build Spy Network atalım hatta. Güzel, bu kuşatma da bitti. Ya birkaç tane yer kaldı zaten kuşatmamız gereken. Onları da kuşatırsak rahatlayacağız. Anlaşmamızı yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Ki gayet güzel bir anlaşma bana sorarsanız. Ama tabii ki de şurada bir tane daha fazladan toprak almamız lazım. Yo, aslında almamıza da gerek yokmuş. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Hatta bir de şu toprağı da almamıza gerek yok aynı şekilde. Ben burada fazladan bir de War Reparation alayım. Çünkü ekonomimizi düzeltmemiz lazım artık. Tamamdır. Annex Lithuania görevimizi de yaptık. Claimlerimize bakalım. Tamam. Her yerde claim'imiz var zaten. Bu arada hem Kazan hem de Great Horde hem de Kırım'da da claim'imiz olmuş oldu böylelikle. Bu arada koalisyon çok daha büyüyecek. Merak etmeyin. Aslında şu anda Great Horde'un herhangi bir ittifakı yok. Kendisine bir savaş açmak istiyorum ben burada. Evet, bekleyeceğiz, topraklarımızı koruyacağız diye söz verdim ama ya böyle bir fırsat geldiği zaman da tepmezsin yani. Şimdi burada işin kötü tarafı Nogay geldi, Astrakan'ı kuşattı. Tamam neyse, hani yapacak bir şey yok buna. Şöyle alabildiğimiz kadar para artı alabildiğimiz kadar toprağını da alalım kendisinin. Onun dışında tamamdır herhalde. Şimdi dostlar burada mümkünse Moskova'ya bir savaş açacağım. Bu savaşı açmamın sebebi çok fazla toprak alacak olmam değil. 3 tane veya 4 tane toprak alacağım kendisinden. Ama burada bizim için önemli olan şey görev ağacımızdan devam edebilecek olmamız. Güzel. Bu kaleyi zaten kuşattık. Kuşatmalar da bu arada aşırı hızlı sürüyor. Aşırı hızlı bitiyor. Sürüyor ne abi? 2 saat Europa Universalis oynayınca benim beyin nöronlarım olur gibi gibi. Pskov kuşatmamız da bitti. Şimdi zaten dediğim gibi kendisinden çok bir toprak almayacağım. Sadece şu şekilde toprakları alacağım. Full para artı bir de War Rep alacağız kendisinden. Güzel, Murom kuşatması da bittiğine göre artık gelip şöyle generallerimizi bir değiştirelim. Sonrasında gidelim şu Moskova'nın geride kalan ordularını da yenelim istiyorum. Sonrasında zaten ufaktan Carpet Siege'imizi yapar ve yapmak istediğimiz barış anlaşmasını da zaten yaparız kendisiyle.
Bu arada şu paralı asker ordumdaki manpower neredeyse bitti. Bu savaştan sonra onu da aynı şekilde disbandleyip aslında yeni bir tane tutmak lazım. Güzel. Nizhny Novgorod kuşatması da bitti. Barış antlaşmamızı yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Ki gayet güzel oldu bu. Şimdi Conquest of Novgorod'u alalım. Bayağı da bir claim verdi. Öncelikle geleceğiz. Şu Defender of the Faith'i bir claimleyelim. Ardından şu toprakları da zaten convert diyeceğiz dedik. Şimdi Litvanya ile olan barışımız ne zaman bitiyor ki kendisi hala Ceneviz'le ittifak. Polonya ile ne zaman bitiyor ona da bakalım, 1485'te. Koalisyon bu arada ne durumda? Yani sadece Doğu Almanya ki bu da zaten çok da bir devlete tekabül etmiyor. Bir tane daha toprağı core'layabilirsek bu arada Kırım'a savaş açabiliriz. Tabii şimdi şuraları keşfetmek sıkıntı olacak. Hani Kazan'la savaşmak değil de. Güzel. Fall of the Third Rome. Bu görevimizi de tamamladık. Şimdi ne veriyor bu bize? Hemen bakalım. Yani bize şey lazım ya. Yani şunu alalım. Katoliğe dönsün. Gider zaten isyanı da bastırırız. Güzel. Bu arada bir tane daha Government Reform açabiliyoruz. Benim açacağım, daha doğrusu tercih edeceğim şey Curtail Clerical Privilege olacak burada. Hem Religious Unity veriyor hem de admin teknolojimizi araştırmamız çok daha basit olacak. Böylelikle ikinci idea grubumuzu da açabileceğiz böylelikle. İkinci idea grubu olarak büyük ihtimalle burada ya Religious tercih edeceğim ya da geleceğim buradan Quantity alacağım. Büyük ihtimal Quantity alırım. Açıkçası Religious idea şu anda gözüme çok da mantıklı gelmiyor. Özellikle manpower sıkıntısı yaşarken. Aslında ne yapalım biliyor musunuz? Bir tane Free Company tutalım şurada. Tamamdır dostlar, burada Kırım'da savaşımızı açtık. Özellikle Kazan veya Akkoyunlu gibi devletleri savaş lideri yapmadım. Neden? Çünkü Özbek'te olan barışını burada bozduracağım Kazan'ın ve sonrasında kendisine saldıracağım. Güzel, Beljamen zaten kuşatması beklediğimden çok daha hızlı bitti bu arada. Şimdi şurada 10 tane atlısı var Kazan'ın. Ama sadece bir görmek istiyorum ben bu savaşı kazanabilecek miyim, kazanamayacak mıyım diye. Yani kazanabiliyormuşuz ama çok fazla kayıp verdik yani. Abi bir dakika, Kazan'ın geri çekildiği yere bak. Ay stack wipe yemedi, tüh be. Core'lamamız gereken de zaten birkaç tane toprak kalmış. Yani çok güzel timingini ayarlamış olduk aslında bu savaşın da. Bu arada Kazan'ı savaştan çıkartabiliyor muyuz? Yakında çıkartabileceğiz. Ama tabii ki de ne dedik? Burada Özbek'te olan barışını bitireceğiz kendisinin. Yani güzel. Şu anda beklediğimden hızlı gidiyoruz. Ki bu da aynı şekilde gayet hoşuma gidiyor. Şuradan da Aggressive Expansion Impact'imizi alalım. Güzel, Kazan kuşatması da bitti zaten. Ne dedik? Özbek'te anlaşmasını bitireceğiz. O kadar. Güzel, Tin kuşatması bitti. Tabi burada sadece bir tane toprak için Osmanlı ile savaşacak olmamız aslında hiç hoş bir şey değil ama bir şekilde çaresine bakacağız artık. Ya şu anda ordum bayağı da bir güçlü ya. Hani Osmanlı'nın erkenden bir belini de bükmeye çalışabiliriz. Ama sadece manpower'ımız sıkıntı şu anda. Polonya ile de 1485'te barışımız bitiyormuş. Litvanya'da 1487. Aslında ikisine de arda arda savaş açabiliriz. Ha, güzel. Kırım beyaz bayrak çekti. Ne yapalım kendisini o zaman? Anneksleyelim istiyorum. Şimdi burgerlerden Vermişiz. Nobility'den ben bir tane governing capacity artı 100 vermek istiyorum burada. Hatta Polonya'nın ne kadarlık bir askeri kuvveti var? 10K. Yani şu paralı askerimizle savaşsak sadece yetecektir diye ümit ediyorum. Kazan'la olan barışımız ne zaman bitiyor? 1488. Tamamdır. 3 savaşı arka arkaya yapabileceğiz böylelikle yani. Bakalım Polonya ile savaşırken aslında şu Flexible Negotiation olayını açabilirsek bizim için bayağı iyi olacak. Administrative teknoloji 7'mizde gelmiş oldu. Şuradan hemen quantity'yi patlatalım. Bir de şunu açarsak var ya, deme keyfime yani. Şöyle artık Polonya'ya da bir elveda diyelim. Burada kimseyi savaşa çağırmayacağım. Kendi başıma halledeceğim. Litvanya Savaşı'nı ittifaklarımı çağırmayı düşünüyorum. Aa güzel. Hiç yani Magdeburg'da uğraşmamıza dahi gerek yokmuş. Bu da tamamdır. Şimdi Litvanya barışının bitmesini bekliyoruz. Clergy'den de vereceğim ekstra governing kapasitesini. Bu arada Danimarka'yla da savaşmak zorunda kalacakmışız gibi. Şurada hazır boştayken bir tane de Litvanya'da Build Spy Network kuralım. Kendisi Bohemia ile ittifak. Problem değil. Çünkü zaten bütün ittifaklarımızı çağıracağız. Sayı farkını görüyorsunuz zaten. O bu arada Kazan da Moskova'nın içinden geçmiş. Tamam, Kazan bizi demek ki uğraştıracak burada. Güzel, Litvanya ile olan barışımız bitti. Tamamdır dostlar. Litvanya ile olan barışımız da bittiğine göre artık kendilerine savaş açabiliriz. Bu arada güzel Border Friction gelmiş. Border Friction casus bellisi yani. Yani Zaporozhye için savaşımızı açalım. Zaten yakındayız. Şöyle hem Macaristan hem de Volges'i de savaşa çağıralım istiyorum. Savaşımızı artık açabiliriz. Ya burada Bohemia sıkıntı ya. Papalık geliyor mu? Geliyor. Fransa o da geldi. Tamam. Demek ki ilk başta gelmek istemediler. Canları öyle istemiş. Şu an gelmek istiyorlar. Ya da muhteşem ordumuzun ihtişamını görünce eyvah eyvah dediler. Bu Tötonlar bize de savaş açabilir. Biz en iyisi savaşlarına katılalım dediler. İkisinden birisi artık. Bu işimizi bayağı kolaylaştıracak ya. Hem Fransa hem de Papal'ın gelmesi. Güzel, bu arada Kazan'la olan barışımız da 1488'de bitiyormuş. Büyük ihtimal ona da aynı anda savaş açmak zorunda kalacağız ya. Tabii şimdi açtığımız savaş sebebi sağ olsun. Bayağı bir az agresiflik yiyeceğiz ve aynı şekilde alacağımız topraklar da %75 daha ucuz olmuş olacak. Böyle bir avantajımız var. Kazan'la olan barışım bittiği için onlara da savaş açacağım. Hiç beklememizin herhangi bir mantığı yok. Orada Golden Era'mızı hala başlatamıyoruz. Bir tane daha görev yapmamız lazım. Ha, aslında buradan humiliate edebiliyor muyuz? Edebiliyoruz kendisini. Para artı bir de War Rep alırız. Tamamdır, olur biter. Bohemia'yı da savaştan çıkartabiliyormuşuz. Şu Golden Era'mızı da açalım hatta. Ceneviz'le olan barışımızı da yapalım. Litvanya ile olan barışımızı biraz aslında erteleyebiliriz. Özellikle şu korlar bitene kadar tabii. Sonrasında zaten onlarla da istediğimiz şekilde anlaşmayı yapabiliyor olmamız lazım. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bu Litvanya artık savaştan çıkartalım. Ama çıkarmadan önce tabii şunların bitmesi lazım ki o kötü eventi yemeyelim. Biraz bekleyebilir, o yüzden sıkıntı yok. Şöyle anlaşmamızı yapalım istiyorum. Litvanya ile olan savaşımızda bu görevi yapabileceğiz. Bu arada kaçlık savaş skorun kaldı senin? %171. Tamamdır dostlar. Bir sonraki savaşımızda Litvanya'nın da zaten büyük bir toprak parçasını yeniden alacağız. 15 sene içerisinde yani. Sonrasında bir görevimizi daha tamamlayabileceğiz bu sayede. Bu arada sağ olsun Kazan bizim isyancımızı öldürdü. Teşekkürler efendim. Gazi Kumuk'ta da bir tane White Peace atabiliyor muyuz? Atalım. Çünkü sonrasında Gazi Kumuk'a saldırırız. Kazan'la bir tane beyaz barışımızı alırız. Hatta Nogay'dan da büyük bir toprak parçası koparmış oluruz. Güzel. Nijni Novgorod kuşatması bitti. Güzel. Kazan da bitti. Tamamdır. Bu şekilde anlaşmamızı yapalım, bitirelim. Evet, tamamdır. İlk bölümlük burada bitirelim dostlar. Eğer ki bunu tek part halinde istiyorsanız, yani geri kalan bölümünü tek part halinde istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ama eğer ki böyle gene Avusturya serisi gibi 3 bölümlük 4 bölümlük kısa bir seri istiyorsanız da gene aynı şekilde belirtebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izleyip hala daha abone olmadıysanız, abone olursanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ve her zaman olduğu gibi dostlar, kullandığım modları açıklama kısmına yazacağım. Eğer ki Discord'umuza gelmek isterseniz onu da açıklama kısmında link halinde bulabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.